Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluştuğu için beyincik, arkadaşlar beyinde bulunan talamus ve orta beyin ve omurilik arkadaşlar bu merkezi sinir sistemine aittir. Fakat otonom ve somatik sinirler motor nöronlardan oluşur ve çevresel sinir sistemine aittir. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Kol ve bacak reflekslerinde görev yapan refleks ile ilgili olmayan arkadaşlar hipofizdir. Çünkü burada önce dışarıdan gelen uyarı duyu nöronu tarafından alınır, omuriliğe getirilerek oradaki ara nöronla değerlendirilir. Daha sonra üretilen motor çıktı arkadaşlar motor nöronu efektöre iletilir. Dolayısıyla hipofiz arkadaşlar bir bezdir ve sinir sisteminde görev yapmaz. Cevap E seçeneğidir. Ön beyin arkadaşlar uç beyin ve ara beyinden oluşur. Ara beyinde ise arkadaşlar talamus, hipotalamus ve hipofiz gibi bezler bulunur. Fakat pons arka beyinde bulunduğu için arkadaşlar cevap C seçeneğidir. Beyni koruyan ve etrafını çeviren meninges adlı zarlar dıştan içeriye doğru sert, örümceksi ve ince olmak üzere 3'e ayrılır. Üçü de bu gruba dahil olduğu için cevap E seçeneğidir. Beyin kabuğu dediğimiz arkadaşlar uç beyin bölümü hangisini gerçekleştirmez? Bilinç merkezimizdir. Zeka arkadaşlar hafıza gibi bir takım insani özellikler buradadır. Öğrenilmiş davranışları kontrol eden arkadaşlar yine burasıdır. Öğrenilmiş davranışlar omuriliğe devredildikten sonra arkadaşlar alışkanlık haline gelen davranışlar yine uç beyin tarafından, beyin kabuğu tarafından denetlenir. Gelen bilgilerin özellikle de duyu organlarından gelen arkadaşlar bilgilerin değerlendirildiği merkez burasıdır. Fakat uyku uyanıklığı düzenleyen arkadaşlar talamus olduğu için burayla ilgisi yoktur. Cevap C seçeneğidir. BOS dediğimiz beyin ve omurilik arkadaşlar etrafta bulunan sıvı mekanik etkilere ve darbelere karşı beyin ve omuriliği korur. Örümceksi ve ince zarın arasında bulunarak sinir hücrelerinin doğrudan kandan yararlanamadığını biliyoruz. Madde alışverişine aracılık yaparlar. Merkezi sinir sistemindeki arkadaşlar nöronların etrafındaki onların çalışması için gerekli iyonları dengede tutarlar. Fakat iki beyin yarım küresi arasında impuls iletimini sağlayacak bir özelliğe sahip değillerdir. Çünkü impuls arkadaşlar oluşturmak ve iletmek nöronlara özgü bir özelliktir. Bu sıvının arkadaşlar böyle bir niteliği ve özelliği olmadığı için cevap B seçeneğidir. Verilenlerin içerisinde arkadaşlar bilinçli hareketleri yapmak için çevresel sinir sisteminde sinyal taşıyanlar somatik sinirlerdir. Parasempatik ve sempatik sinirler otonom sinirler olup bunlar isteğimizin dışında çalışan bölümlere beyinden sinyal taşırlar. Duyu sinirleri ise zaten arkadaşlar hareketleri denetleyecek yeteneğe sahip değil. Sadece aldıkları merkeze bilgileri merkeze taşımakla yükümlüdürler. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir.
Omurilik refleks merkezidir. Vücutla beyin arasında impulsları iletir. Dışı ak içi bozdur yapı olarak arkadaşlar. Duyu sinirlerinin beyne ulaşmadan önce çapraz yaptığı yer burasıdır. Çünkü biliyorsunuz duyu nöronları getirdikleri sinyalleri vücudun sağından geliyorsa sol beyin yarım küresine, sol taraftan geliyorsa sağ beyin yarım küresine göndermek için yer değiştirmesi gerekiyor. Bu çaprazlama omurilikte olur. Bunlar doğru. Fakat öğrenmeyi omurilik değil uç beyin sağladığı için cevap D seçeneğidir. Refleks yayında görev yapan arkadaşlar omuriliğin arka tarafından aldığı sinyali getirense arkadaşlar duyu nörondur. Omurilik üzerinde bulunarak değerlendirme yapan 2 numara ara nörondur. Onun verdiği sinyali alarak efektöre ki burada gördüğünüz gibi bir arkadaşlar kastır. M'ye taşıyan 3 numaralı ise motor nörondur. Dolayısıyla cevap arkadaşlar B seçeneğidir. Beyin yarım küreleri çıkarılan bir kuş yaklaşan köpeği algılayamaz. Çünkü arkadaşlar duyu organlarının değerlendirildiği bölüm beyin yarım küreleridir ve çıkarılınca doğal olarak algılayamaz. Bu doğru. Arkadaşlar havaya atıldığı zaman beyinciğin etkisiyle uçabilir. Fakat kendisi uçmaya başlayamaz. Çünkü istemli kas hareketlerini yapamaz. Görülmez dediğimiz için arkadaşlar cevap C seçeneğidir. Şekildeki M arka beyinde bulunan beyinciği göstermektedir. K ise ara beyinde bulunan talamusu, N ise arkadaşlar ara beyinde uç kısımda bulunan hipotalamusun altındaki hipofizi göstermektedir. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. İmpulsun sinapstan geçişi sırasında kolaylaştırma ya da engelleme olayları yaparak gereksiz organların uyarılması engellenir. Hem de karmaşık olaylar birbirinden ayırt edilmesi sağlanır. Bu olayla insanlarda arkadaşlar ne gerçekleşir? İnsan bu şekilde öğrenebilir ve hafızasında arkadaşlar bilgileri depolayabilir. Fakat dolaşım ve solunum zaten her zaman aynı şekilde yapılan faaliyetler olduğu için cevap D seçeneğidir.